Herkese merhaba. Yapı FX tarafından hazırlanmış olan Güne Başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle küresel piyasalarda Rusya ile Ukrayna'nın arasında gerçekleşen görüşmeleri ve Amerika tarafından aktarılan istihbaratları anlatıyor olacağız. Tabii ki fiyatlamalara doğrudan etkisi var ve bundan sonraki süreçte de fiyatlamaları doğrudan etkiliyor olacak. Dolayısıyla bu başlıklara değinmemiz lazım. Şimdi bildiğiniz üzere dün Ukrayna ile Rusya arasında heyetlerin bir görüşmesi gerçekleşti sınırda ve gerçekleşen görüşmenin ardından yapılan ilk açıklamalar bazı maddelerin tabanları konusunda anlaşma sağlandığı yönünde. Diğer taraftan Bir kez daha görüşme gerçekleştireceklerini belirttiler ve yapılan açıklamalara göre bir sonraki görüşmede açıkçası ilerleme kaydetmeye çalışacaklarını görüyoruz. Yine de bu açıklamalara rağmen, bu söylemlere rağmen biz yayına girmeden hemen önce Harkov'da yine bir kez daha sivillerin bulunduğu bölgeye Rusların füzelerle saldırışını gördük. Onlarca insanın ölüşünü kameralar yakalamış oldu aslında ve saldırıların kuvvetli bir şekilde devam ettiğini de görüyoruz. Zelenski'den ve diğer Ukraynalı yetkililerden yapılan açıklamalardan gördüğümüz kadarıyla çok ciddi bir aslında saldırı söz konusu. Dolayısıyla yapılan görüşmelere rağmen aslında baktığınız zaman saldırıların yavaşladığını söylememiz mümkün değil. Hız kesmeden devam ediyor ve güçlenerek devam ediyor. Dolayısıyla yapılan görüşmelerde aslında Rusya'nın asıl amacının elini kuvvetlendirmek amacıyla şu anda güç gösterisinde bulunduğunu da söylememiz mümkün. Bu sebeple görüşmelerden belki iyimser bir sonuç elde edebiliriz ama mevcut şartlar altında çok ciddi bir beklenti altına girmemekte fayda var da dememiz lazım. Şimdi bir diğer konumuz ise bundan çok çok daha önemli aslında baktığınız zaman Amerika'dan gelen bilgilere göre, istihbarat bilgilerine göre Rusya'nın nükleer bir saldırı gerçekleştirebileceği söyleniyor. Şimdi bildiğiniz üzere Amerika'nın daha önceki kışkırtmaları ve yaptığı açıklamalar istihbarat nezdinde gelen açıklamalarda gün ve gün tutarlılık sağlanmamış olsa da işte 3 Mart'ı işaret eden siber saldırılar var şu anda mesela. Bu ne kadar doğru olacak yine takip etmemiz lazım ama nükleer konusunda nasıl bir sonuç alacağız açıkçası çok çok daha önemli yapılan görüşmelerden. Çünkü Amerikan üslerinden siviller tahliye edildi. Buna Türkiye'de İncirlik hava üssü de dahil olmak üzere sivillerin tahliye edilmesi ve olası bir nükleer saldırı sebebiyle önlemlerin alınması emri verildi. Şimdi bildiğiniz üzere nükleer Füzeler artık geçmişte olduğu gibi değil. Yani Hiroşima ve Nagasaki'de olduğu gibi değil. Belirli bir bölgeye sadece o bölgeyi kapsayacak kadar güçte bir nükleer atabiliyorsunuz. Ancak sıkıntı şurada başlıyor. Amerikan üslerine bu şekilde bir saldırı gerçekleşeceği istihbaratı varsa bu zaten dünya savaşının başlangıcı, nükleer savaşın başlangıcı demek oluyor. Yani bunu bir gerçek anlamda sonun başlangıcı olarak görebilirsiniz. Şimdi bildiğiniz üzere İncirlik Hava Üssü'nde bilinen 5 tane Amerikan nükleer füzesi var. Bilinen bu tabii ki. Ne kadar doğru, ne kadar ya da fazlası var mı bilmiyoruz. Bilinen 5 tane nükleer füze var. Yani bu demek oluyor ki bu bölgeye 1 megatonun altında bir nükleer attı diyelim Rusya. Ama burada diğer 5 tane nükleeri de aktif etmiş oluyor. Hangi büyüklükte bunlar? Ne kadar etkililer bilmiyoruz ve Adana çevresine yaklaşık 4 milyon yerleşiğin bulunduğu Adana ve çevresine ne kadar zarar verir bu? Bunu da tahmin etmemiz oldukça güç. Bununla beraber Rusya'nın yine Amerika'nın diğer üslerine, Irak ve Suriye gibi diğer üslerine de yine benzer bir saldırı gerçekleştirme olasılığının olduğu belirtiliyor. Yine Ukrayna'ya benzer bir saldırı gerçekleştirebileceği belirtiliyor. Yani belirli bir bölgeye 1 megatonluk yine benzer bir nükleer gönderebileceği istihbaratı var. Doğal olarak bu görüntünün görüşmeler esnasında riskli varlıklar üzerinde, yani Ukrayna ile Rusya arasındaki görüşmelerin, iki taraf arasındaki iyimser açıklamaların ardından riskli varlıklar yükseliş göstermiş olsa da güvenli liman talebi gören varlıklar çok ciddi bir hareket göstermediler. Ons altın gördüğünüz gibi 1907 civarında seyrediyor ve alıcılı ataklarımız genişlediği takdirde 1921 ve 1952'yi hedefleyebilir durumdayız. Yine arz endişelerinden dolayı yüksek seyreden ham petrol fiyatları görebileceğiniz üzere 97 doların üzerinde seyrediyor. Alıcılı ataklarımız devam edebilir 98.20'ye kadar.
Ardından 100 dolar hedeflenebilir. Mevcut şartlar altında bu kadar ciddi riskler varken, Ukrayna'ya da bir nükleer atılma ihtimali söz konusuyken, böyle bir istihbarat varken şunu göz ardı etmemek lazım. Arz endişeleri artık yerini çok daha ciddi bir paniğe bırakır. Bunu da kesinlikle fiyatlamalarda göz önünde bulundurmak gerekir. Bakın, yaptırımlar giderek kuvvetleniyor ve yaptırımlar kuvvetlenirken de Binance tarafından yapılan açıklamaya göre doğrudan bütün Rus halkına yaptırım uygulamak yerine Avrupa'nın ve Amerika'nın yaptırım uyguladığı 49 Rus iş adamına ve şahsa diyelim hesaplarının dondurulduğu belirtildi Binance tarafından. Ama Binance diyor ki bunu masum halka yıkmak doğru olmaz. Yaptırım uyguladığınız kişilere biz de hesaplarını donduruyoruz. Ve siz yaptırımlarınızı uygulamayı başarırsanız biz de devam ettiririz. Uygulamayı başaramazsanız, yeterince söylediğiniz şeyleri yapmazsanız biz de o zaman bu hesap dondurulması konusundan uzaklaşırız diyor. Bu yönde açıklamalar varken Rusya bir taraftan kripto paralarla ticaret gerçekleştirebilmek için çeşitli adımlar atıyor. Dün bir kez daha ekonomistlerle bir araya geldi Putin ve bu yönde görüşmeler gerçekleştirdi. Dolayısıyla 48 bin dolara doğru da yükseliş gösterebileceğimiz bir duruma doğru ilerliyoruz. Eğer kullandıkları altyapı beklenildiği gibi Bitcoin ya da Ethereum üzerinden ilerler ise doğal olarak çok kuvvetli bir yükselişle karşı karşıya kalabiliriz. Ciddi bir hacim artışıyla karşı karşıya kalabiliriz önümüzdeki günlerde diyelim. Şimdi bir diğer konumuz Euro dolar. Buradaki fiyatlamaya baktığınızda yapılan görüşmelerin iyimserliği fiyatlandı ve 1.12'nin üzerine taşındık. Ancak şunu belirtelim. Tarafsızlığıyla bilinen ve bu gibi konulara dahil olmayan İsviçre'de Avrupa Birliği'nin uyguladığı yaptırımların aynısını Rusya'ya uygulayacağını açıkladı. Bununla beraber Amerikan hükümetinden gelen açıklamalara göre ve hatta Temsilciler Meclisi'nden Nancy Pelosi'ye göre yaklaşık 6 milyar doların üzerinde Ukrayna ve diğer Baltık ülkelerine destek sağlanacak. Dün Joe Biden Polonya Devlet Başkanı ve Romanya Devlet Başkanı da dahil olmak üzere G7 ülkelerinin devlet başkanları ile bir araya gelerek bir konuşma gerçekleştirdiler. Büyük ihtimalle diğer ülkelerden de Almanya, Fransa, Japonya gibi ülkelerden de İtalya gibi ülkelerden de Baltık ülkelerine maddi destek sağlanacak bu savaşın finanse edilebilmesi için. Doğal bir şekilde bu euro tarafına değer kazandırdı ve bir iyimserlik getirdi. Euro dolardaki yükselişin de 1.12.80'e doğru genişleme ihtimalini kuvvetlendirdi. Ancak az önce söylediğim gibi Amerika'nın istihbaratı doğru ise, yani Ukrayna'ya bir doğrudan nükleer saldırı gerçekleşecek ise o zaman Euro dolar tarafında çok kuvvetli bir düşüşle karşı karşıya kalırız. Onu da belirtmiş olayım. O zaman da zaten 1.11.70'in altına 1.11.30'a, daha sonra 1.10.60'a satıcılı seyir görüyor oluruz. Benzer bir şekilde durumdan etkilenen bir diğer ülke Türkiye olmasına rağmen Joe Biden bir kez daha devlet başkanımızla görüşmeyi reddediyor. Yani o toplantının içerisinde aslında baktığınız zaman belki de Baltık ülkelerinin kurtulabilmesi, rahat olabilmesi için en önemli faktörlerden bir tanesi Türkiye olmasına rağmen toplantıya davet dahi edilmedi. Daha önce de bunu da defalarca yaptı Joe Biden ve bundan sonraki süreçte de bu ilişkilerin nasıl ilerleyeceğini takip etmemiz lazım. Türkiye bu konuda risk altında, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Karadeniz'deki bu problemli görüntü Türk lirasına negatif yansıyor ve aynı zamanda tabii ki bizim de boğazlarla alakalı olan yapacağımız her bir, atacağımız her bir adım, İncirlik'le alakalı atacağımız her bir adım çok çok önemli olacak. Bunu da göz ardı etmemekte fayda var. Türk lirasının kayıpları tekrarlandığı takdirde 13.96 aşılarak 14.20'ye doğru genişlemeler hedefliyor olabiliriz. Bunu da ek olarak aktarmış olayım. Tabii endekslerde de borsalarda da dün riskli varlıklardaki iyimserlik hissedildi. Yukarı yönlü bir hareket gözlemlendi. Endeks vadelilerinde dikkatli olmakta fayda var. Yukarı yönlü çok kuvvetli bir seyir beklememekte fayda var. Eğer anlaşma sağlanırsa tabii ki çok ciddi bir yükseliş yaşanacak ama belli ki bu sabah dünkü görüşmelere rağmen bu sabah Rusya füzeleri yine şehir merkezlerine göndermeye devam ediyorsa doğal bir şekilde risk hala çok kuvvetli diyebiliriz ve bir kez daha 13.900'e doğru derinleşmenin yaşanabileceği senaryonun içindeyiz diyebiliyoruz. Bunu da lütfen göz ardı etmeyelim ve işlemlerimize İşlemlerimizi yaparken dikkatli olalım diye belirtelim. Şimdi bütün konu başlıklarına değinmiş olduk. Mümkün olduğunca her birinde oluşabilecek olan senaryoları, fiyatlamaları anlatmaya çalıştık. Günün geri kalanında PMI verilerinin açıklanacağını, Almanya'dan enflasyon verisinin geleceğini göz ardı etmemenizde fayda var. Tabii ki Rusya-Ukrayna krizi varken bunların neredeyse fiyatlaması %2, %3'lere düşmüş durumda. Dolayısıyla çok ciddi bir beklenti içerisine girmeden takip etmekte fayda var. Ardından çünkü merkez bankalarının stratejilerini etkileyecek. Bunu da belirtelim ve sizlere huzurlu bir gün dileyelim. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.